Adım Yasemin Ertaştan, Tokat Geleneksel Yazma Baskı Kalıp Oyma Ustasıyım. Yazmacılık mesleğinde yaklaşık 17 yıldır bir fiil görev almaktayım. 20 kişilik bir ekibimiz var, kursiyer arkadaşımız var. Çok tarihi bir mekan olan Taşhan, Tokat merkezde bulunan Taşhan'da kursumuza başladık. Haftada 3 gün 5'er saat güzel çalışmalarımız var. Meslek neredeyse bitme noktasına geldi. Ben de diğer arkadaşlarım da elimizden geldiğince gelecek nesillere taşımak, yani öğrenebileceğimiz hala bir şeyler var olduğunu düşünüyorum ben. Neredeyse yok olmak üzereydi. Hele hele kalıp oyma ustası şu anda yok denilecek kadar. Çünkü parmakla gösterilecek kadar 3-5 kişiyi aşmayacak durumda. Bunu tekrar canlandırabilmek, geleneği tekrar yaşatabilmek gerçekten inanılmaz, bilmiyorum, haz verici. İnsanlar en azından burada böyle bir işin yapıldığını, böyle bir mesleğin olduğunu farkında. Tamam, belki çok o eski Osmanlı dönemi kadar çok yoğun olmasa bile günümüzde yine en az 40-50 ustaya çıkabileceğine ben inanıyorum. Arkadaşlar hoş geldiniz. Yasemin Ertaş'tan geleneksel yazma baskı kalıp oyma ustasıyım. Baskı hocamız Naci ustamız. Bir Usta Bin Usta programı adı altında geleneksel yazma baskı kalıp oyma sanatımızı gelecek nesillere aktarmak adına bir kursumuz başladı. 3 ay kadar beraber bu çalışmayı sürdüreceğiz. İlk önce ağaçların aşamaları, kumaşın hazırlıkları ve boya hazırlamalarıyla beraber biz bunları aşama aşama sizlere öğreteceğiz, göstereceğiz. İlk önce baskının ana malzemesi, ilk malzemesi olan ahşap oyma, kalıp oyma. Onun aşamalarıyla başlayacağız. Arkasından kumaşın hazırlanması ve son aşama olarak da baskı. Baskının çeşitleri. Bunları beraber aşama aşama öğreneceğiz. İnşallah bu sanatımızı, kaybolmakta olan geleneksel sanatımızı gelecek nesillere hep beraber taşıyacağız. Ben iyi sonuçlar alacağımıza inanıyorum. İstihdam Sağlayacağımızı, hatta çok genç arkadaşlarımız var, güzel sanatlar mezunu olan arkadaşlarımız var. Onların da gelecekte bu mesleği yapabileceklerine inanıyorum. Ben hepinizi heyecanlı görüyorum. <laughs> Güzel bir çalışma olacağına inanıyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Hep beraber buyurun sınıflarımıza geçelim. Arkadaşlar ağacımız ıhlamur ağacı. En az kesildikten sonra bir yıl kabuklu, gölgede ceryan almadan kuruması gerekiyor. Bütün tomruk halinde. Bir yıl kuruduktan sonra 7'şer santim kalınlığında kesitleri alıyoruz bu şekilde. Arkasından zımparalayacağız. Üzerindeki pütürlerin gitmesi için. Desenin en iyi şekilde aktarılması için yüzeyinin tamamen sıfır düzgün olması gerekiyor. Desenimizi karbon yardımıyla ağacımıza tam olarak oturtmamız gerekiyor. Bu 3 aylık süre içerisinde sadece oyma yapmayacağız. Tabii ki oyma ağırlıklı olacak ama baskı yapacağız, işte kalem işi tekniği yapacağız, sökme dediğimiz, kireç sökme dediğimiz farklı bir sistemi deneyeceğiz. Başlangıcından bugüne ilk kalem işi dediğimiz fırça tekniğiyle yapılıyor. Daha sonra işte ağaçtaki baskı tekniği geliştiriliyor. 600 yıldır da yaklaşık aynı şekilde ağaç tekniğiyle, yani kalıp oyma tekniğindeki sistemle baskı yapılmakta. Çizimleri kalemi kaldırmadan net çizgiler istiyorum. Kesik kesik olmasın. Çünkü alta çıkan neyse kalıpta çıkan da o olacak. Ha düzelmez mi? Düzeltilebilir ama desen ne kadar iyi çizildiyse oyma işlemi de o kadar düzgün oluyor. İlk yapılması gereken kalıp oymadır. Kalıp oyma ile ilgili ağaçla, ağacın tanıtımı, işte kullanacağımız malzemeler, bıçak, işte iskarpela bunlar ve yapılış sistemiyle başladık. Arkasından işte ağaçların zımparalanması, oyma işlemine başlamak. Ben yaklaşık bir, bir buçuk yılımı kalıp oymaya ayırdım tamamen. Çünkü kalıp olmazsa olmazı. Mesleğin ilk başta kullanılacak en önemli malzemesi kalıptır. Kalıp oyma tam bir terapi. Bilmiyorum, beni hem fiziki anlamda hem ruhen dinlendirdiğini ve çıkan kalıplardan aldığımız sonuç, o baskılardaki desenler inanılmaz bir haz.
Ben Mehtap Coşkun. Tokat Gazi Osman Paşa Üniversitesi Resim İşi Öğretmenliği mezunuyum. Bu alanda akademik çalışmalarım devam etmekte. Bu kursa katılmamın sebebi daha önce de yazmacılıkla ilgili çalışmalarımın olmuş olması. Bu alan üzerinde benim zaten üniversitede bir makalem var, hazırlamış olduğum. Yazmacılık sanatı aynı zamanda yok olmaya yüz tutmuş bir sanat. Ve ben de bir Tokatlı olarak bunun yok olmasını istemedim. Yani akademik çalışmalarım da devam ettiği için belki bir gün ileride bir şekilde bunları öğrendiğim takdirde ben de değerlendirebilirim ya da en azından tanıtabilirim. Başkaları bu konuda haberdar olur diye düşündüm. İlk olarak Yasemin hocamız yazma sanatının tarihinden bahsetti bize. Yani yazma sanatı nedir? Ne kadar yıllık bir geçmişi var? Bunu anlattı. Sonrasında oyma bıçaklarımız, onlar özel ayrı bıçaklar. Onlardan bahsetti. Nasıl kullanacağını anlattı. Ihlamur ağacını bize tanıttı. Ağacın nasıl oyulması gerektiği hakkında bilgi verdi. İnceliklerini söyledi. Devamında kalıbı oymaya başladık.
Arkadaşlar diğer sınıfımıza göre siz bir kademe daha önde aşamada gidiyoruz. Şimdi oyma işlemini bir kısmınız başladınız, bir kısmınızda da tekrar burada göstereceğiz. Malzemelerimiz karga burnu bıçak dediğimiz, geniş uçlu ve ince uçlu iskarpelalarımız ve deri gönden yapılan parmaklığımız. İskarpelalar yardımcı malzeme, ana malzememiz bıçağımız. Bütün işlem bunda bitiyor. Gönden yapılan parmaklık bizim ilk amacı deseni ezmemektir. Çizginin üzerine kapatıyoruz. Diğer bir amaç da bıçak buraya geldiği için parmağa zarar verebilir. Yani uzun süreli çalışmalarda sağlıklı sonuç alamayız. Bıçağımızı tutuş şeklimiz bu. Kesinlikle çok iyi kavrayacağız. İşaret parmağıyla baş parmak, şekil bu. Arka kısmını iyi sıkıyoruz. Bu şekilde parmağımızı desenin üzerine kapattık. Buradan başlıyoruz. Bakın düz gittik. Sonra tekrar diğer taraftan çok hafif parantez şeklinde aldık. Tekrar ikinci bir tur ve çıktı. En az yarım santimle 1 santim arasında derinlik oluşturmamız gerekiyor. İleride boya doldurmaması için kalıbın içerisine. Çizgiye yakın yerden başladığımızda desen zarar görebiliyor.
Arkadaşlar bıçağa dairesel hareketler yaptırmıyoruz. Bıçağın ucunun kırılma riski yüksek. Acele etmiyoruz. Bizim istediğimiz bir günde bir kalıp değil. Bu bir sabır işidir.
Adım Yasin Altın, 22 yaşındayım. Trabzon Akçaabat doğumluyum. Tarihsel açıdan çok zengin bir yer burası Tokat. Ve el sanatları, yazmacılık olsun çok önemli bir yere sahip. Buraya gelince böyle bir şey olduğunu duydum. Burada yazma ve baskı ustası olan Yasemin Ertaş'tanla birlikte tanıştık. Onun sayesinde kurslara katıldım. El oymasını, el baskısını çok seviyorum. Hocalarımız ilk başlarda biraz tanışma faslı gibi oldu. İlk günden elimize kalıplar verildi. Hemen ilk bir saat tanıştık, sonra elimize kalıplar verildi. Bıçaklarımız geldi. Hemen bir anda giriştik. Zannettik ki birkaç saat içinde bir kalıbı oymamız gerekiyor. Öyle hızlı başladık olaya ve elimiz kolumuz ağrımaya başladı yani. Daha sonradan anladık ki işleye işleye yavaş yavaş, yani o kalıp üzerine sevgini vere vere o kalıbı oyman gerekiyormuş. O zaman daha güzel desenler ortaya çıkıyormuş. Onu öğrendik. Ve kalıpları zamana yayarak yavaşça işledik. Daha güzel şeyler ortaya çıkardık. Bayağı bir ilerleme kaydettik. İnşallah ilerleyen zamanlarda daha iyi seviyeye geleceğini düşünüyorum ben.
Arkadaşlar baskıya hoş geldiniz. Boyalarımızı daha evvel hazırladık. Kasnağa boyamızı verdik. Şimdi kalıbı alıp baskıya başlayacağız. Evvela kenar kalıbı. Bak. Bak kumaşa elimi devamlı vurduktan sonra buraya koyuyorum ki kalıp kumaşı kaldırmasın diye. Tam şu araya giriyoruz kalıbın burnunu. Arkaya da bakıyoruz bu şekilde. Siz şöyle de koyabilirsiniz. Ondan sonra eliniz alışır.
İki hocamız da birbiriyle paslaştı diyebilirim. Çünkü ikisi de sürekli yanımızdaydı. İkisi de bizimle ilgilendi. Naci hocamız biraz daha baskı yaparken etkindi.
Aynı bak aynı yere koy. Kemal yanaştım, tereddüt ettim. Ondan biraz şey yaptım. Tereddüt ettim. Şimdi ben batırdım. Sen bu şimdi deseni eline al. Şimdi bak ayarlıyoruz. Daha iyi. İndir. Tamam. Hı. Kaldır bu tarafa doğru. Güzel.
Hocamın öğrencilerindendim ben de. Naci Önceer, Kız Meslek Lisesi'nden emekli kendisi. Hatta çok öncesinde işte Tokat Yazmahane çocukluktan, çıraklıktan yetişmiş.
Tokat'ta Yazmacı Hanı dedin miydi? Bu han efendim geçerdi ismi. Gazioğlu Hanı. Sahibinin isminden alıyordu ismini. Burada aşağı yukarı 20-25 esnaf çalışıyordu. Hepsinin ardiyesi vardı. İçeride ayrıca atölyeleri vardı. Benim için anlamı çok büyük. Çünkü 1946 senesinde ben buraya mesleğe ilk olarak geldim. Aşağı yukarı burada ben 30 sene çalıştım. Çıraklığım, halfalığım, ustalığım burada geçti. Burası benim ardiyemdi. Boyamız, kumaşlarımızı koyduk. İçeri atölyede 10-12 kişi çalıştırırdım. Devamlı yetiştirirdik çırakları halfa olarak ve usta olarak yetişirlerdi. Burası artık birkaç defa yangın geçirdi. Yangından sonra da tamirat filan derken aşağıya yazmahane açıldı. Ayrıca özel yapıldı. Burayı da böyle kapattılar. Efendim bura bu şekilde verhane olarak kaldı duruyor.
Şimdi ağaç doğadan elde edeceğimiz ıhlamur ağacı. Bunun satıldığı herhangi bir yer yok. Hani belirli bir yerden gidip de bunu alma şansınız yok. Odunculardan veya işte kerestecilerden veyahut da herhangi bir vatandaşımız işte bahçesinde bulunan ağacı belki kesmek durumunda kalıyor veya inşaat işi oluyor. O şekilde onlar bize geliyor. Ki bu da farkındalığın bir göstergesi. Çünkü eskiden biz arıyorduk, şimdi insanlar bizi arıyor. Ihlamur ağacını alır mısınız diye. Yani bu farkındalığı sağlayabildiğimize inanıyorum.
Günümüzde böyle şeyler pek yapılmıyor. Daha çok dijital baskılar kullanılıyor. Özellikle bu Tokat'taki yazmacılık da olsun. Kalıplar daha dijital ortamda, daha yazmalar da dijital ortamda basılıyor. Bu el yazmacılığını öldürüyor. Ustalığı, zanaatkarlığı öldürüyor. Ama eskiden öyle değildi. Daha insanlar kendi emeğini kendileri yapıyordu. Kendi örtülerini kendileri dikiyordu. Çok daha güzel şeyler ortaya çıkıyordu. Bugün biliyoruz el dokumaları ve el baskıları çok daha değerli.
Arkadaşlar günaydın. Evet, bayağı bir ilerledik. Son aşamalarına doğru geldik arkadaşlar. Güzel, devam edin. Bitmek üzere. Ara ara tekrar döneceğiz kalıp yapma işlemlerine. Gayet güzel.
Parmağı koyuyoruz, evet. Buradan parmağı koyalım oraya. Bunları biraz daha incelterek dik alıyoruz bak.
Kursumuz Taşhan'da gerçekleşti. Bence Taşhan bura için çok uygundu, bu proje için uygundu. Çünkü Taşhan tarihi bir mekan. Oraya girdiğinizde kendinizi farklı bir havada hissediyorsunuz, bir tarihin içerisinde hissediyorsunuz. Yapmış olduğunuz çalışma da zaten tarihten gelip de bugün de yok olmaya başlayan bir çalışma. Bunu devam ettirmek için yapıyorsunuz. Tokatlı olup da yazmayı bilmemek olmaz. Annelerimizin, babaannelerimizin çeyiz sandıklarında kesinlikle bulunur Tokat yazmaları. Ben ilk olarak bu konudaki bilgilerimi çalışmalarımı hazırlamak için araştırma yaparken öğrendim. Ben bir makale hazırladım. Geçen sene hazırlandı bu makale. GOP Üniversitesi'nde yine çalıştay hazırlanmıştı. Bu çalıştayda da sundum. Ve ben de araştırmalardan sonra hani dedim bu sanat niye yok olsun ki zaten Türkiye'de az yapılan bir şey, değerli bir şey. Yok olmasını istemediğim için de bunun üzerine eğilmek istedim. Yani bir başörtüsünden, bir sofra bezinden başka daha neler yapılabilir? Bunu araştırdım.
Geleneksel kültürümüzdeki tek çalışmam sadece yazmacılık değil. Aynı zamanda ben hem profesyonel anlamda bir halk oyuncusuyum, hem antrenörüm. Şimdi halk oyunlarıyla yöresel kıyafetlerimiz kesinlikle birbiriyle bağdaşıyor zaten. Tokat elmalısı dediğimiz yazmamız sadece bu yöreye ait. Renk desen bakımından sadece Tokat'ta kullanılan desenimiz. Yöresel kıyafetlerimiz tamamıyla el işçiliği zaten her şeyi. İşte tamamen el dokuması, üzerinde işlemesi. Tokat yöresine ait bize has bir desenle geleneksel yazmamız.
Ben Tokat yazmacılığının yanı sıra, yani el sanatlarının yanı sıra ilgim olan bir alan daha var. O da halk oyunları alanı. Tokat'ın halk oyunları çok özel bir yere sahip benim için açıkçası. Özellikle omuz halayı çok önemli. Erkeklerin üzerine kızların çıkması ve kule oluşturması bana çok ilginç gelmişti.
Arkadaşlar kalıbımızın son aşaması olan baskıya geçiyoruz şu anda. Ne kadar sağlıklı olduğunu görebilmek için en iyi yöntem baskı. Kalıbımızı, boyamızı alıp simetrik bir şekilde ileri ve diğer taraftan aynı şekilde sürdükten sonra kalıba bakıyoruz düzgün tarafını ve hafif bir iki pıt sesi duyacağız aynı noktadan. Kontrol ediyoruz. Her tarafı boyayı almış. Gündür Hanım tutalım. Şu şekilde, evet. Koyduk. Evet. Sabit koyuyoruz. Tamam. Hayır sallamayın. Vur üstüne. Birden kaldırıyoruz. Evet. Demek ki kalıbımız gerçekten güzel olmuş. Zımparası da, oyması da. Onun takımı olan. Tamam. Çok bak. Şu hale gelmeyecek yani. Tamam. Hafif. Hafif. Şimdi kalıbını kontrol et. Evet. Koyduk. Vuralım. Tamam, birden kaldırıyoruz. Tamam, çek. Evet arkadaşlar. Gördüğümüz gibi kalıpta netliği görebiliyoruz. Yalnız ufak bir kusuru var. Boyayı bakın. Hafif ara ara tam net alamadığı için tekneden. Yani bu çok büyük bir kusur mu değil ama bunu biraz daha dikkat edip orada boyayı alırken o sesi duymamız gerekiyor. İki tane pıt pıt sesi gelmesi gerekiyor. Bir sonrakinde inşallah daha düzgün çalışmalarımıza devam edeceğiz. Küçük karanfil kalıbı. Mehtapçığım seni buraya alayım. Evet.
Ben ilk olarak küçük bir karanfil oydum.
Orta. Mehtapçığım ortadan bir tane
Zor bir karanfildi. Yani ilk başlarken küçük bir motif ve detaylı bir motif seçtim.
almış.
Biraz zorlanacağımı düşündüm seçtikten sonra ama benim hoşuma gitmişti o.
Bir orta veya ister iki köşeden simetrik koyalım şu şekilde.
Ve pişman da olmadım. Biraz sabır gerekti ama bastığımda çok mutlu oldum.
Çapraz.
Yani bunu ben yaptım, benim ürünüm diye. Çok keyif vericiydi.
Bizim için desenler çok önemli. Çok zengin çeşitliliğe sahip Tokat yöresinin kalıplar, baskılar. Yani 600 yıllık bir geçmişi var. Burada da çok eski kalıplarımız, çok eski baskılarımız var mesela. Sarı üzerine laleli dediğimiz bizim elvant işlemelerimiz, işte sökme dediğimiz kireçle yapılan anilin üzerine çalışmalarımız var. Yine çok eski kalıplarımız var, belki 100-150 yıllık çalışmalar var.
Yazmacılık bayağı bir gerileme yaşadığı için o çok eski kalıpların sobalarda yakılarak imha edildiği, hani ne işimize yarayacak anlamında ama keşke sahip çıkılabilseydi. Bundan sonrasını inşallah yaşatmak anlamında bizler artı aldığımız eğitimle beraber öğrencilerimiz, kursiyerlerimizle çok daha farklı çalışmalar çıkararak geleceğe taşımak istiyoruz. Tokat yazmasının özelliği şu, çok daha zarif ve ince işçiliğinin olması. Osmanlı döneminde tamamen Tokat üretimi yapan sadece Tokat o dönem için. Geleneksel desenlerimiz var. Çoğu desenlerimizi müzeden zaten temin ediyoruz, geleneksel olanları hani teyit etmek anlamında da. Tabii yenilikçi desenlerimiz de var, yani kendimizin tasarladığı.
Öncelikle deseni çizerken bir heyecanla başlıyoruz. Çünkü yeni bir şey, yeni bir sayfa gibi. Daha sonra desenden sonra oymaya başlıyoruz. Kalıbınızı ne kadar güzel oyarsanız baskınız o kadar güzel çıkar. Orada ince iş gerekiyor. Daha sabır gerekiyor. Ve sonrasında baskı yaparken artık hayal gücünüzü kullanıyorsunuz. Onları kompozisyon olarak bir araya getirirken tamamen sizin göz zevkinize kalmış bir şey. Kendi tasarımlarınıza kalmış bir şey. Sanat eğitiminin çok faydasını gördüm. Çünkü orada basım aşamasında tamamen resim yapıyor gibi bir şey. Sadece biz resim yaparken objeleri kendimiz tek tek elimizle çiziyoruz. Orada daha önceden çizilmiş gibi yazmada onları bir parça gibi bütün haline getiriyorsunuz. Çok da ayrı şeyler değil. Yine sizin yaratıcılığınıza kalmış bir şey.
Evet arkadaşlar, 3 aylık kursumuzun artık son sergimizle beraber noktalayacağız inşallah. Sergimizde de davetiyeleri farklı, ilginç bir şey olsun, bize özgü bir şey olsun diye düşündük.
Bunu yurt dışında ilerletmek istiyorum ama Tokat'la gene bağlantılı olacak şekilde buradan yazmaları götürerek, ne bileyim örnekleri götürerek, gerekirse usta getirerek, bu bir ortak kültürdür diye düşünüyorum ben. Bunun bizimle birlikte yaşamasına da inanıyorum.
Gelecekte yaşatmak istiyorum. Gerekirse yazılarımda olsun, gerekirse kurslarda olsun. Birçok şekilde hem tanıtmaya çalışacağım, bir başkalarının bilgisinin olmasına, hem de imkan bulduğumda da kendim için küçük bir atölye açmak istiyorum.
Arkadaşlar çok kurs verdim. Çok kursiyer arkadaşım oldu. Tabii ki içinde başarılılar mutlaka oldu ama yani bu grubumuz kadar hepsi başarılı olan, yani bu kadar yüksek performansı olan bir kursumuz olmadı. Yani bunu bütün samimiyetimle söylüyorum. Ben çalışmalarınızın olacağına inanıyorum. Hatta birlikte çalışacağımız insanlar olacağına da inanıyorum ben.
İleride başarılarınızın devamını dileriz. Bir noksanınız olursa bizlere haberdar edin. Noksanlıklarımızı gideririz yani.
Kesinlikle.
Sergimiz yine tarihi bir mekan seçilmişti. Yağıbasan Medresesi Tokat'ın. Taş bir bina, eski bir bina. Zaten eskiden medrese olarak kullanılıyormuş. Açılışımız güzel gerçekleşti. Herkes de memnun kaldı. Çalışmalarımız beğenildi, güzel tepkiler aldık.
Teşekkür ederim.
Tokat'ta el yazma, el baskısı yazmacılık konusu 600 yıllık bir geleneğe olan bir sanat. Bu sanatın ustaları azalmaya başladı. Gerek kalıp baskısı yapanlar, gerek baskı yapanlar bir elin parmaklarını geçmeyecek kadar azalmıştı. Teknolojiye yenilen bir sanat olan bu el basması, yazmalar bu suretle yeni ustalar, yeni kalfalar, çıraklar kazandı.
Kursumuzun finaline geldik hep birlikte. Yaklaşık 3 aydır birlikteyiz. Hepinizden de beklediğimin üzerinde çok iyi performanslar sergilediniz. Ben hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Oldukça başarılı bir çalışmaydı. Hepinizin emeğine sağlık. Ne mutlu bana ki Naci Ustam'la birlikte bu projeyi sonlandırdık. 18 tane pırıl pırıl yeni usta yetiştirdik. Kaybolmakta olan mesleğimiz adına. Gerçekten bu beni çok onur etti. Çok mutlu oldum. Kıyamadım bak, vurmadım da. Evet, süper. Evet.